Avrupa'da Xabi Alonso rüzgarı esiyor. Peki nasıl oldu da Xabi geldiğinde 17. olan bu takım Terminatöre dönüştü? Xabi'nin Leverkusen'i topa sahip olma üzerine pozisyonsuz bir futbol oynuyor. Aslında bunun bir örneğini Girona'da da görüyoruz. Oyuncuların dizilimdeki rolü sürekli değişiyor. Leverkusen bu şekilde sahanın her yerinde overload yapıyor. Yani rakip savunmaya göre oyuncu fazlalığı ve eşleşme problemleri yaratıyor. Topa sahip olma üzerine kurulu bu pozisyonsuz futbol aslında son dönemde sıkça duyduğumuz half space denen bölgelerde rakibe sorun çıkarıyor. Sonuç mu? Leverkusen bu sezon maç başına 2.62 gol buluyor. Bu peri masalı ne kadar sürer bilinmez ama Xabi bu pozisyonsuz modern futbolun dehalarından birisi olacak gibi görünüyor. Şimdiden ne dersiniz?